Muharrem İnce bir açıklama daha yapmış. Sizi hedef göstermiş. Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti'nin toplam oylarından dört kat, dört kat daha fazla oya sahibiz demiş. Sayın İnce.
Valla bu işte sandık günü hepsi ortaya çıkar ya. Çok acele etmesin kendisi. Şöyle yedi hafta var. yedi hafta sonra sandıklar açılır. Vatandaşlarımız hangi partiyi ne kadar destekliyor ortaya çıkar.
Ama salvo atışlara başlamış yani böyle. Muharrem İnce yandaş kanalları seçiyor son günlerde açıklama yapmak için. Yani dikkat ediyorum.
Hayır, baştan beri öyle. Yani hükümet yanlısı kanallarda kim çıkıyor? Oradan zaten kim kiminle beraber az çok <laughs> anlaşılıyor. Yani bizim mesela e, bazı kanallarda böyle program yapmamız mümkün değil. Onu bırakın. Paramızla partimizin reklam filmlerini yayınlamıyorlar ya. Ben biliyorsunuz deklare ettim bunu.
Para, paraya rağmen. Evet söylemiştiniz.
Bir basın toplantısında tek tek kanal kanal saydım. Bu kanallar dedim. Paramızla bizim reklam filmimizi yayınlamamızı reddediyorlar. Ama aynı kanallar bizi haberlerinde de göstermiyorlar. Ya da bahsettiğiniz deminki yalan haberleri veriyorlar. Aynı kanallar. Aynı kanallar bizim bu şekilde bir program yapmamıza tamamen kapalı. Ancak arkamızdan atıp tutuyorlar. Yaptıkları o.
Şu şekilde görüldüğü gibi.
Ee, ve e, nihayetinde de işte e, paramıza reklam bile kabul etmiyorlar. Tablo bu artık, ne diyelim yani.
Bu Muharrem İnce'nin konuştuğu kanalda sizin reklam vermek isteyip de kabul etmeyen kanallardan mı?
Hangi kanalda konuşuyor bilmiyorum ki. Hiç takip etmiyorum açıkçası ya.
Habertürk'te konuşuyor.
Ee, yok, bizim Habertürk bizim reklamlarımızı yayınladı.
Yayınladı. Tamam.
Yayınladı. Onda sorun yok yani.
Onu geçiyoruz o zaman.
Tabii. Onlar yayınladı yani.
Ama böyle bir açıklaması var.
Hangi ben hangi kanalda ne konuşuyor bilmiyorum. Takip de etmiyorum açıkçası, inanın yani.
Muharrem İnce'yi takip etmiyorsunuz.
Yok, hiç takip etmiyorum yani. Basın özetlerinde bile önüme gelmiyor yani, öyle diyeyim yani. Takip etmiyorum.
Niye?
Yani bizim stratejimizi etkileyen bir şey değil yani. Seçim stratejimizi etkilemiyor. Seçimden sonra yapacaklarımızı etkilemiyor. Yani bizi etkileyen bir durum yok yani.
Ama bir bölen olacak falan işte etkileyecek, Kılıçdaroğlu'nun ve Millet İttifakı'nın oylarını aşağı çekecek gibi yorumlar var.
Ama bizim kontrolümüzde değil ki. Biz işimize bakıyoruz. Nihayetinde biz işimizi yapacağız. Vatandaşlarımız da bakacak, izleyecek, tabloyu görecek ee, ve kararını sağduyuyla verecek.
A K P'nin İstanbul'daki hem ilçe belediyeleri hem ilçe başkanlıkları Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı için e, imza toplanması için talimat veriyorlar. Niye?
Yani biz de bugün öyle bir haber duyduk ama e, teyit edemedik henüz. Yani siz teyit etmişseniz belki değerlidir. E, öyle bir haber bugün duyduk ama teyit edilmemiş bir haberdi yani. Bazı ilçe, İstanbul'da bazı ilçe başkanlıklarının, AK Parti'nin Sayın İnce için imza topladıklarına dair bir haber bugün e, Arkadaşlar söyledi.
Anladım.
E, ama e, teyit edilmiş bir haber mi bilmiyorum, onun için bir şey söylemeyeyim yani.
Bunun üzerine çok bir şey söylemeye gerek yok zaten diye düşünüyorum ben de.
Evet.
Şöyle bir sözünüz var. Millet verdiği oya sahip çıkmayanı, seçim gecesi kendini yalnız bırakanı, umutları, umutları alıp karanlığa gömeni affetmez demiş. Ve iki bin on dokuz seçimlerini hatırlatmışsınız. Ve sizi seçim gecesi yalnız bırakmayacağız demişsiniz. Kimi kastettiniz burada?
Tarihte çok örneği var.
En yakın örnek.
Yani yok öyle parmakla işaret ederek herhangi bir siyasetçi ya da herhangi bir partiyi ben orada kastetmedim. Ama çok örneği var.
Muharrem İnce e, biliyorsunuz bugün başka bir kanalda konuşmuş. Şöyle demiş. Türkiye'ye ittifak öneriyorum. C H P, İYİ Parti, Memleket Partisi. Cuk oturur. Atatürk'te sorun olmaz, laiklikte sorun olmaz, bağımsızlıkta sorun olmaz. İlk dört maddeyi, Türk bayrağını, tarikatları tartışmaz. Kuracaksan böyle kuracaksın demiş. Ne diyorsunuz?
Kendi kendi görüşüdür, kendi değerlendirmesidir ama ben şunu tabii söylemek istiyorum. Burada bizim altı partinin anayasa değişiklik önerisine bakın. Bu bahsettiği, yani Sayın İnce'nin bahsettiği konuların hiçbirisi burada yok. Yani hani şöyle olmalı, böyle olmalı diye ithamlar var ya, e bizim anayasa değişikliği önerimizde böyle bir şey yok. seksen dört maddede. iki bin üç yüz maddelik ortak politika metninde de böyle bir şey yok.
Nasıl böyle bir şey yok derken?
Yani burada işte şöyle olacak, böyle olacak diyor ya, bazı tanımlamalar getiriyor, bazı şeyler koyuyor.
Ha, ilk dört maddeyi, Türk bayrağını, tarikatları tartışmaz diyor.
Ha. E yok ki zaten burada. Nerede? İlk dört madde var mı burada? Yani altı partinin, altı partinin ortak politika metinlerinde yok, bunların hiçbirisi yok.
Tarikatlar var mı?
Yani bunları gerçekten bir okusalar iyi olur. Yani bunu çünkü herkesin okuması, ona göre değerlenmesi lazım. E, Millet İttifakı'nın ortak belgeleri bunlardır. Bu bahsettiğiniz konulardan hiçbirisi buralarda yok. Ortak belgelerimizde yok yani.
Niye sizi dışlıyor peki? Neden burada Deva Partisi, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'yi dışlamış? Sadece C H P, İYİ Parti ve Memleket Partisi cuk oturur demiş. Neden sizden rahatsızlığı?
Ya artık onun kendisine sormak lazım, bilemiyorum. Çünkü bizim bizim öyle bir demecimiz yok yani, bu bizim açıklamamız değil.
Yok yok kendisi.
Sayın İnce'nin açıklaması, dolayısıyla bunun izahatını da kendisinin yapması lazım herhalde.
Evet.
Neden diye ona sorulması lazım.
Kırılmadınız vallahi aşkına.
Ya, yani öyle çıt kırıldım olmakla bu iş olmaz Fatih Bey. Biz, biz çok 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 toleranslı olmak zorundayız. Bizim hedefimiz tam demokrasi, biliyor musunuz? Tam demokrasi. Tam demokrasi yolunda yürümek isteyen herkesle biz yol yürürüz. Mesele değil yani. Zaten altı partiyi bir araya getiren ortak hedef tam demokrasidir. Güçlenmiş parlamenter sistemdir. Zaten onun için biz güçlenmiş parlamenter sistem diye başladık. Yani ilk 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 hatta ortak belgemiz de budur.
Yani bir mutabakat metni hazırladık. Altı parti imzasıyla. Parlamenter sistemden anladığımız nedir? Burada tanımladık. Dolayısıyla bizim hedefimiz budur. Eğer bu e, hedefe kim inanıyorsa bizim ortak Cumhurbaşkanı adayımızı desteklemekte de serbesttir.
Peki bu biraz e, Millet İttifakı'nı bozma anlamını taşımıyor mu? Yani sanki burada iyi niyetli bir teklif yapıyormuş gibi ama Millet İttifakı'nın da diğer partilerini inciterek, kırarak, bozarak Millet İttifakı'nı bir tartışmaya açmak değil mi bu?
Yani Millet İttifakı zaten tanımlanmış. Altı partiden oluşan bir ittifak. Dolayısıyla dışarıdan gelecek görüşlerle, dışarıdan gelecek değerlendirmelerle Millet İttifakı'na bir şey olmaz yani. Kimse endişe etmesin.
Evet, yani bir anlamı yok diyorsunuz söylediklerinin Sayın İnce'nin.
Yani Millet İttifakı artık netleşmiş oldu. Altı partiden oluşan bir ittifak var burada. Ve bu ittifakın da bir ortak Cumhurbaşkanı adayı var. Ve bu ortak Cumhurbaşkanı adayı sadece Millet İttifakı'ndan değil, başka partilerden de destek görecek. Öyle anlaşılıyor. Biz bu destek ne kadar geniş bir zeminde oluşursa o kadar mutlu oluruz. Ama unutmayalım, daha önce de söylediğim gibi bu, bu iki seçenekli bir seçim. Yani mevcut iktidarın devamından yana mısın? Yoksa burada güçlü bir muhalefet olarak yeni bir yönetimden yana mısın? Yani burada hem partiler tercihini, tercihini yapacak hem de nihayetinde vatandaşlarımız bu, bu iki seçenek arasında bir tercihte bulunacak.
Çok nezaket içinde söylüyorsunuz ama anlıyorum ben. İzleyici de anlıyordur bunu. Haklısınız, bir şey diyemiyorum. Ben Muharrem İnce'nin de e, çok fazla siyasette çok fazla düşünce, fikir değiştiren bir insan olduğunu ben otuz senedir ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni yakından izleyen bir gazeteciyim. İyi tanırım. Yani onun için ben çok ciddiye alınmasını düşünmüyorum. Yani başka bir şey de söyleyebilir yani. Mesela C H P'li ikimiz olalım ya da İYİ Parti çıksın benim yanıma gelsin. Onun için ama yine de sormak gerekir. Çünkü sonuçta bir genel başkan. Yani bir iddia atmış ortaya.
Evet.
Onun için sordum ben.
Ya öyle de işte biz kendi, biz Deva Partisi olarak çok netiz, çok açığız. Öyle hiçbir şeyi lafta bırakmıyoruz. Her şeyi yazılı hale getiriyoruz. Diğer partilerle olan işbirliği zeminimizi çok sağlamlaştırıyoruz. Her şeyi yazılı hale getiriyoruz. Hiçbir şeyi lafta bırakmıyoruz. Böyle imzalı, imzalı, imzalı dokümanlarla sağlam sağlam. Yani üzerine tuğla, tuğla üstüne tuğla, taş üstüne taş koya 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 biz bu işi inşa ediyoruz. Çünkü ülke yönetme iddiası ciddi bir iştir. Yani ciddiyet ister. Biz bu ciddiyetin farkında olarak hareket ediyoruz. Bu ciddiyetle zaten Deva Partisi'ni kurduk ve bu ciddiyetle de Millet İttifakı'na katkımızı veriyoruz.
O zaman ciddiyetsiz bir teklif mi bu? Ben yanlış mı anladım?
Yok, ben kimseyi itham etmiyorum. Biz sadece, <laughs> ben sadece bizim yaptığımızı anlatıyorum yani.
Ama o tarafı tamamladığınız zaman böyle bir sonuç çıkıyor. Yani ben de gazeteci olarak tamamlamaya çalışıyorum.
Yok, kimseye bir itham yok, kimseye bir şey yok. Biz sadece sadece işimizi işimizi çok ciddiye alıyoruz. Ülke yönetmenin çok önemli bir konu olduğunu düşünüyoruz. Ve bu çizgide de yürüyoruz.
Muharrem İnce'nin e, önce Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüşürüm, hatta lehine çekilirim gibi açıklamaları var. Ve sonra bir anda tavır değiştirmesi e, e, bir e, bir biçimde aday olmaya karar vermesi, adaylık için başvuruda bulunacağını açıklaması, hatta imza toplaması var. Neler oluyor ya? Yani bir siyasetçi, siz deneyimli bir siyasetçisiniz. Çok <laughs> uzun yıllar devlet adamlığı yaptınız, siyasete emek verdiniz. Nedir bu mesela Muharrem İnce olayı? Nedir bu olaylar? Yani niye e, bu kadar önemli bir zor ve tarihi belki de bir seçime girerken e, neden böyle fikir görüş ayrılıkları ya da kendine şahsi ikbal e, arama çabaları var? Hiç bunu kafanızda bir toparlayıp değerlendirdiniz mi?
Ya şöyle, öncelikle şu andaki sistemi iyi anlamak lazım. Şu andaki sistem, yani mevcut anayasa, e, siyasi partileri bir arada hareket etmeye zorluyor. Ve nihayetinde iki seçenekli bir seçime doğru gidiyorsunuz. Özellikle Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Belki meclis tarafında daha farklı bir e, tablo var ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde nihayet kazanan birinci turda olmasa da ikinci turda elli artı bir ile kazanacağı için nihayetinde iki e, seçenekli bir seçimden bahsediyoruz burada. Yani bir iktidar, bir de muhalefet. Şimdi iktidar mı kazanacak, muhalefet mi kazanacak? Aslında iki tane seçenek var önümüzde. Dolayısıyla burada yapılması gereken muhalefetin güçlendirilmesi. Yani yapılması gereken, eğer mevcut iktidardan memnun değilseniz, mevcut iktidarın değişmesi gerektiğini düşünüyorsanız burada muhalefetin güçlü tutulması lazım. Yani muhalefetin liderinin ya da muhalefetin ortak adayının güçlendirilmesi lazım ki seçim kazanılsın. Ee, aksi halde eğer yaptığınız iş sonucu itibariyle iktidara yarıyorsa o zaman bu nasıl muhalefet, değil mi? Yani akılla mantıkla baktığınızda attığınız adım iktidara mı yarıyor, muhalefete mi yarıyor? Eğer attığınız adım iktidara yarıyorsa e, bu nasıl muhaliflik, bu nasıl muhalefet? Dolayısıyla e, akıl mantık çerçevesinde bakmak lazım ama bizim milletimizin sağduyusu çok yüksek. Yani bizim milletimiz bunların hepsini değerlendirir. Bakmayın, olaylar çok tazeyken böyle tam belki anlaşılmaz ama daha önümüzde yedi haftalık bir süreç var. E, bunlar kahvehanelerde, ev sohbetlerinde, berber sohbetlerinde hep konuşulur. E, ve nihayetinde tercih, iktidara mı destek olmak istiyorsun, muhalefete mi destek olmak istiyorsun? İki tane seçenek var burada ve şu anda e, bizim ortak adayımız Sayın Kılıçdaroğlu muhalefet tarafında Cumhurbaşkanı olmaya en yakın aday. Ve pek çok e, analiz, pek çok göstergede gösteriyor ki inşallah Sayın Kılıçdaroğlu Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanı olacak. Böyle görünüyor. Ama bunu bunu e, değiştirmeye çalışan, değiştirecek herhangi bir tutum, herhangi bir girişim vatandaşlarımız tarafından gayet iyi değerlendirilir, bakılır. Herkes e, sağduyusunu kullanır, aklı selim mutlaka galip gelir e, ve bir, bir karar verir nihayetinde yani. Yani unutmayalım ki bu nihayetinde iki, iki seçenekli bir seçime doğru gidiyoruz. İki seçenek.
Yaptığınız iş, attığınız adım iktidara mı yarayacak, muhalefete mi yarayacak? Şu andaki muhalefetin iktidar olmasını istiyorsanız, artık bu iktidarın değişmesini istiyorsanız bir şekilde hep beraber muhalefetteki adayın arkasında olmak lazım. Yani bizim yaptığımız bu şu anda Deva Partisi olarak ve gayet rasyonel, akılcı bir zeminde yürütüyoruz biz bu işi.
Peki Muharrem İnce'nin yaptıkları bugün iktidara mı yarıyor yoksa muhalefete mi yarıyor? Nasıl görüyorsunuz?
Yani bunu eminim ki önümüzdeki haftalarda vatandaşlarımız değerlendirecektir.
Sizin değerlendirmeniz?
Yani bunlar kahvehane sohbetlerin, sohbetlerinde değerlendirecektir, ev sohbetlerinde değerlendirecektir. Ve nihayetimizde vatandaşımızın sağduyusu galip gelecektir. O, o kadarını söyleyeyim. Yoksa herkesin Cumhurbaşkanı adayı olmak hakkıdır, anayasal hakkıdır.
Tabii hakkı dışında bir şey söylüyorum.
Yani gerekli gerekli e, şeyleri de tamamlıyorsa, yani işte seçenekler var değil mi? Ya bir parti grubunuz olacak, onun adayı olarak göstereceksiniz. Ya yüzde beş oy alacaksınız ya da yüz bin tane imza toplayacaksınız. Yani bunu, bu üçünden birini yapan herkesin e, Cumhurbaşkanı adaylığı hakkıdır. Aday olabilir. E kaldı ki iki bin on sekizde de gördük. Yani iki bin on sekizde ne oldu? Herkesin hakkı dedik, tamam. <laughs> Ayrı ayrı bir sürü adaylar oluştu. E, ve sonuç ortada yani. Dolayısıyla burada yani muhalefetin mümkün olunca derli toplu, e, güç birliği içerisinde e, olmasını ben önemsiyorum. Yani kazanma şansı en yüksek olan adayın arkasında hep beraber durmanın e, önemli olduğunu düşünüyorum ki sonuç alalım. Yani amaç sonuç almak. Yoksa e, yani tabii spor da e, değerlidir. Yani spor izleyicilerinde mutlaka değerlendirmeleri vardır ama yani siyaset hani bir spor olsun dur bakalım kaç puan alacağım diye değil de siyaset sonuç almak için yapılan bir iştir yani. Bir iddianız olacak, bir sonuç alacaksınız. Dolayısıyla bu seçimlerde sonuç almakta, yani eğer bu iktidar değişsin istiyorsak e, hep beraber Sayın Kılıçdaroğlu'nun arkasında durmak sonuç alacak bir iştir. E, bizim en azından tutumumuz böyle. Tabii herkesin kendi hür tercihi var, hür, hür iradesi var.
Siz skor deyince aklıma Muharrem İnce'nin sözleri geldi. İlkini atlatırsak ikincide yüzde altmış oy alırım. İlkinde ilk iki sıraya kalırsak şu diye. Haklısınız. Peki tamam, Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda bir şey demiyorsunuz ama sizce Memleket Partisi bir muhalif, muhalif bir parti mi?
Kendilerine sormak lazım, bilmiyorum.
Hayır, sizin bakış açınız mı?
Yani mesela muhalefet partilerinde çok muhalefet partileri fazla muhalefet partileriyle ilgili çok fazla yorum yapmazlar yani. Muhalefet partileri genelde iktidarın karşısındadırlar ve iktidarı eleştirirler. Şimdi muhalefete muhalefet yapan partileri hangi kategoriye koyabiliriz bilmiyorum yani.
Evet. Çok diplomatik ama güzel bir yanıt oldu. Çok kibar bir yanıt oldu. Haklısınız çünkü e, Memleket Partisi bugün e, e, İktidara mugayir eski tabirle değil mi? Mugayir bir parti değil, muhalif bir parti değil. E, çünkü herkesin gördüğü tablo o. Yani Muharrem İnce'nin ortaya çıkması mutlaka Millet İttifakı'na kısmi de olsa zarar verecek. Belki çok büyük bir zarar vermez ama onu da
Ve orada biz halkımızın sağduyusuna güveniyoruz kesin yani. Aklı selim hakim gelir.
o sorunu o sorunu sor.
Halkımızın sağduyusu galip gelir. Biz o konuda rahatız yani. Herkesin tabii hürriyet alanıdır, bir şey demeyiz ama nihayetinde halkımızın sağduyusu galip gelir.
Halka havale ediyorum der eski siyasetçiler. Siz de öyle değil mi? Sayın Demirel derdi millete havale ediyorum diye. Allah rahmet eylesin. Siz de millete havale ediyorsunuz.
Yani milletimizin sağduyusuna güveniyoruz, öyle diyeyim. Aklı selime güveniyoruz.
Peki. Deva geliyor.